Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir ETS videosunda karşınızdayız ve bugün direksiyon takımımızda oynayacağız. Yeni aldığımız direksiyon takımımızda oynayacağız arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden hemen şöyle aracımızı çalıştıralım ve yolumuza çıkalım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere şimdi direksiyon takımını daha yeni aldığım için çok kaza olabilir arkadaşlar. Sakın kusura bakmayın. Sadece bir gezinti yapacağız bugün. Şöyle bir Düsseldorf'un içinden bir gezinti yapacağız arkadaşlar. Arkamıza yaslanalım ve direksiyonumuzla birlikte çıkalım arkadaşlar. Yağmur da güzel yağıyor he. Bayılırım böyle yağmurlu havalarda yolculuk etmeyi arkadaşlar. Bakalım yakın bir yükümüz var mı yolumuza? Burada yük yokmuş arkadaşlar. Döner mi? Bakalım. Döndü. İyi.
Buraya bakalım. Evet, bir yerde var. Lüksemburg'a doğru alalım arkadaşlar yükümüzü. Gidebildiğimiz yere kadar gideriz arkadaşlar. Şöyle ayarlayalım hemen. Evet arkadaşlar, yükümüzü aldık ve gidebildiğimiz yere kadar şöyle bir kısa bir yolculuk yapalım arkadaşlar direksiyon setimizde. <laughs> Bir yere takıldık ama geniş alacağız. Evet, çıktık yolumuza. Büyük ihtimal düz gideceğiz. Evet.
Evet arkadaşlar, direksiyon setimizi de aldık. Lütfen abone olup kanalımızdaki videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunlar gerçekten benim için çok önemli arkadaşlar. Yoldan çıkmayalım. Şöyle yavaş yavaş frenimize basalım da freni biraz çok şey ayarladım herhalde. Yani az da yumuşak ayarlamam lazım. Arkadaşlar yani gerçekten zevkliymiş direksiyon takımında oynamak. Ben de ilk defa oynuyorum. İnşallah diğer oyunlarla da oynarız arkadaşlar. Direksiyon takımımızla. Yani biraz <laughs> zor oldu çünkü niye? Daha ilk defa oynuyorum arkadaşlar. İlk defa oynadığımız için tabii ki zorlanacağız. Ama tabii gitgide ne yapacağız? Alışacağız arkadaşlar. Çarpmadan <laughs> gidebilirsek <laughs> çok iyi olur. Buradan iş yerimdeki arkadaşlarıma da Ali'ye, Talha'ya, Doğan abiye ve beni takip eden birçok arkadaşıma teşekkür ediyorum. Özellikle de direksiyonu almamda yardımcı olan Yasin kardeşimize çok teşekkür ediyorum. Bugün bana gerçekten çok büyük emekleri dokundu. Evet arkadaşlar, yani gerçekten çok hoşuma gitti direksiyonla oynamak. Tabi biraz zaman isteyecek, biraz alışmamız lazım. Alıştığımız zaman daha da güzel olacak arkadaşlar. Benzinlik çıkarsa karşımıza orada bitiririz arkadaşlar.
Şu frenin hassasiyetini biraz daha düşürmem lazım. Susuyorum ki arkadaşlar biraz direksiyonun tadını çıkartmak istiyorum. Kardeşim burada 80 vermişsin. Ver şöyle 120'de basıp gidelim. Akalım yollara, akalım. Gel kaçalım sevdum dağların arasında. Açılın, biz geliyoruz. Ah be abicim be, <laughs> ah be abicim. Yani çarpıyorsun, niye çarpıyorsun ya? Görmüyor mu yani? Hadi ben körüm. Sen de mi körsün? Aa, adamın uykusu geldi. Yani tam videoda mı denk gelir bu? Yapma abi, sakın. Sakın bunu yapma bize. Sakın bunu bize yapma. Şöyle aracımızı bir düzeltelim. Gidiyoruz Allah ne verdiyse. Yani illa bir kaza <laughs> yapacağız arkadaşlar. Kaza yapmadığımız bir videomuz daha yok herhalde. Ha, geliyor bir tane daha. Bak bak bak. Öyle ortalayalım yolu da. Yoksa birine girmeyelim. Hemen şu lambalarımızı da yakalım. Evet. Evet, direksiyon şeyin, pardon arkadaşlar. Frenin hassasiyetini biraz daha düşürmem lazım. Tamam, anladık, uykun geldi. Bizim de uykumuz geldi. İşten geldik biz de.
Arkadaşlar abone olmayı lütfen unutmayın. Yani çok günde bir iki tane abonemiz geliyor. İnşallah bu aboneyi daha da çok yükseltiriz arkadaşlar. Videomuzu şurada istiyorsanız bitirebiliriz. Videomuzu burada bitirelim. Ne oldu abi? Nasıl far ihlali ya? Bir de ceza mı yedik? Yani videoda bu da mı olur ya? Videoda yapmayın bari ya. Videoda yapmayın abi. Evet. Arkadaşlar şöyle, evet, farlarımızı açmamışız. Ne oldu abi, al. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun.